Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sanki hava aşırı sıcak değilmiş gibi çayımı alıp geldim. Hazırsanız hep birlikte üniversite tavsiyelerine başlayalım. Kendimden kısaca bahsedeyim. Ben ilk olarak Mersin Üniversitesi'nde ön lisans okudum. Mezun olduktan sonra arada farklı bir üniversiteye gittim. <laughs> O üniversiteden bahsetmek istemiyorum çünkü hocalar çok iyiydi ama okula hiçbir şekilde gitmediğim için fiziksel olarak online olarak sadece bir yıl geçirdim. Daha sonrasında Çukurova Üniversitesi'ne yatay geçişle geçtim. Bu arada arada olan o üniversiteye gitme <laughs> sebebim tamamen kışın o üniversiteye kar yağıyor olmasıydı ve biz Hatay'da yağmurdan başka kışı hissettiren hiçbir şey görmediğimiz için, yağmurda sadece birkaç günlük olduğu için kar yağıyor olması ve kışın çok sert geçiyor olması benim gibi kış aşığı bir insan için fazlasıyla tatmin edici bir özellikti. Ama orada geçirdiğim bir yılın ardından fiziksel olarak o şehre gitmek istemediğime karar verdik <laughs> ailecek ve sonrasında Çukurova Üniversitesi'ne yatay geçiş yaptım dediğim gibi. Yani toplamda 2 tane üniversite bitirmiş oluyorum. Evet, kendimden kısaca bahsettiğime göre tavsiyelerime geçebiliriz. İlk olarak ilk günde işinize yarayabilecek bir tavsiye vereceğim. Arkadaş edinmekle ilgili. Aslında nasıl arkadaş edindiğimle ilgili ve üniversitede özgüvenimi nasıl geliştirdiğimle ilgili ayrı iki video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü benim üniversiteye başlamadan, daha doğrusu Çukurova Üniversitesi'ne başlamadan önceki, hatta Çukurova Üniversitesi'ndeki ikinci seneme sanırım başlamadan önceki özgüvenimle ikinci senemden sonraki özgüvenim arasında dağlar kadar fark var ve özgüvenimi tamamen kendi çabamla geliştirdim. Bununla ilgili kurslar vesaire varsa onlara bile gitmeyi düşünürken kendi başıma bunun üstesinden geldim. Arkadaş edinmekle ilgili de ayrı bir video çekmek istiyorum. Çünkü arkadaş edinme konusunda çok iyi olan bir insan değildim. Ama sonrasında arkadaş edinmek benim için öyle bir raddeye geldi ki kendi arkadaşlarımı edinebildim. Kendi arkadaş grubumu değil, kendi arkadaş gruplarımı oluşturdum. O yüzden ben bunları başarabildiysem siz de başarabilirsiniz mottosuyla bunlarla ilgili videolar çekmeyi düşünüyorum. Bu tarz videolar istiyorsanız yorumlara bırakabilirsiniz. Evet, ilk tavsiyeme gelelim. Eğer yurtta kalacaksanız zaten yurda yerleştiğiniz zaman yerleşme aşamasında, yemekhaneye inerken, indiğiniz zaman vesaire %99 arkadaş ediniyorsunuz. En basitinden oda arkadaşınızla ister istemez küçük diyaloglarınız oluyor ve onunla arkadaş oluyorsunuz. Daha sonra o sizi arkadaşlarıyla tanıştırıyor. Kısacası yurtta kalacaksanız eğer zaten ister istemez okula gitmeden önce arkadaş edinmiş oluyorsunuz. Evde kalacaksanız ya da yurtta küçük bir ihtimal ama arkadaş edinemediyseniz okulda arkadaş edinmek zorundasınız. Birincisi, okulun ilk haftası okula mutlaka gidin. Çünkü okulun ilk haftası zaten arkadaş edinme haftasıdır. İlk gruplar, ilk arkadaş edinmeler, sınıfta merhabanızın olacağı kişileri vesaire genelde ilk hafta tanıyorsunuz. Ve ilk hafta, özellikle de ilk gün herkes arkadaş edinmeye çalıştığı için normalden daha güler yüzlü, normalden daha cana yakın, normalden daha tanışmaya hevesli diyeyim oluyorlar. Mesela en basitinden okulun ilk günü yanı boş olan birinin yanına gidip oturabilir miyim, yanınız boş mu vesaire diye sorarak onun yanına oturabilirsiniz eğer evet derse. Hayır derse de hiç sorun etmeyin. Yanı boş olan başka birine sorun. Çünkü illaki birinin yanı gerçekten boştur. Mesela benim yanım boş mu diye sorarak yanına oturduğum ve arkadaş olduğum birçok arkadaşım oldu. Aynı şekilde bana da yanım boş mu diye sorup yanıma oturup benimle arkadaş olan birçok kişi oldu. Burada çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Bir kişiyle arkadaş olduktan sonra başka insanlarla tanışmayı Başka insanlarla arkadaş olmayı bırakmayın. Kendimden küçük bir örnek vereceğim. Ben Çukurova Üniversitesi'ndeki sanıyorum ki ikinci senemde biriyle arkadaş olmuştum, tamam mı? O kişiye A diyelim. A başta çok normal görünüyordu. Herkes başta öyle görünür. Sonrasında beni A başka bir arkadaşıyla tanıştırdı. Ona da B diyelim. Ben B ile arkadaş olduktan sonra onu sadece A'nın yanındayken görüyordum. Merhaba merhaba diyorduk ve o kadar. Çok fazla sohbetimiz, hatta neredeyse hiç sohbetimiz yoktu. Sonra bir gün ben, bu çok önemli. Okulda bizim fakülteye çok yakın bir kafe vardı. Ben o kafeye sanırım ilk defa tek başıma gidiyordum. Bunun için çok heyecanlıydım. Çünkü ondan önce asla tek başına kafelere, kantine vesaire gidebilen bir insan değildim. O yüzden o gün zaten benim için çok önemli bir gündü. <laughs> Her neyse ben kafeye gittim. Kendime içecek söyledim ve oturdum. Aradan 2 dakika kadar bir zaman geçti ki sanırım daha içeceğim bile hazır değildi ve içeri biri girdi. A'nın arkadaşı B ve o da tek başınaydı. Ondan sonra içeri girdi. Biz önce bir selamlaştık. İçeceğini söyledi ve benim yanıma geldi. Nasılsın, ne yapıyorsun vesaire derken bir sohbet etmeye başladık. Ve o günden sonra benim en yakın arkadaşım B olmuştu. Bir süre sonra A'yı daha iyi tanımaya başladıktan sonra onun bana uygun bir arkadaş olmadığını fark etmiştim. Onunla arkadaşlığımı bitirmiştim. Ama B ile olan arkadaşlığımı sürdürmeye devam etmiştim. Kısacası arkadaşlarınızın arkadaşlarıyla da tanışın. Belki de onlar sizin için en doğru, en gerçek arkadaşlar olacaklardır. Bu asla belli olmaz. Bu arada lisede olduğu gibi üniversitede de İlk tanıştığınız insanla dönemin sonuna kadar dahi arkadaş olmuyorsunuz genelde. Herkes günü kurtarmaya bakıyor. Sadece merhaba diyebileceği, not isteyebileceği arkadaşlar edinmeye çalışıyor. Yani kısacası arkadaş edinmek için çabalayın. Biriyle arkadaş olduktan sonra tamam arkadaşımı buldum ve artık benim en iyi arkadaşım o gözüyle bakmayın. Belki o sizin için doğru arkadaş olmayacak. Belki de siz onun için doğru arkadaş olmayacaksınız. Bunu bilemezsiniz. Dedikodu yapmayın diyeceğim ama bununla ilgili bir olay anlatacağım. Bence şok edici bir olay. Mersin Üniversitesi'ndeki ikinci yılımda bir arkadaşım anlatmıştı. Ya yurdu temizleyen kişi ya da yurttaki kızlardan biri. Yani ikisinden biri, hangisi olduğunu hatırlamıyorum ama biri yurtta bir önceki sene kalan bir kız hakkında konuşmuş, tamam mı? Sonrasında bu o kızın kulağına gitmiş ve kız bildiğiniz ertesi gün gelip yurdu basmış ve o kişiden hesap sormuş. Böyle korkunç bir olay bile yaşayabilirsiniz. Bence gerçekten <laughs> korkunç. Başka bir olay daha anlatacağım bununla ilgili. Benim aynı yurtta kaldığım iki kişi vardı. Aynı zamanda oda arkadaşlarım olduğu için görüşmek zorunda olduğum kişilerdi. O dönem bir arkadaş grubu kurmuşlardı. O ikisi ve birkaç kişi daha. Bir gün yurda geldiler ve o kişiler hakkında dediler ki biz artık onlarla asla görüşmeyeceğiz. Onlar bize göre değil. Bu söylediklerini asla unutmuyorum. Dediler ki bizi onlarla gören insanlar bizim de onlar gibi olduğumuzu düşünür. O yüzden biz artık onlarla görüşmeyeceğiz. Ben de aa öyle mi falan dedim ve konu kapandı. Aynı gün dışarıdaydım. Yurda geldim. Odanın kapısını bir açtım ve o kişilerle oturmuşlar, sohbet ediyorlar, gülüyorlar, eğleniyorlar. Ve sonrasında bana şey demişlerdi. Biz onları yanlış anlamışız. Aslında öyle değillermiş. Ben sadece şunu düşündüm. İkiyüzlüler, yalancılar, dedikoducular. <laughs> Mesela bu olaydan önce onlara %1 oranında dahi olsa güveniyorsam bu olaydan sonra benim için %0 bile değil, eksilere vesaire düşmüştü. Unutmayın ki bugün A kişisi hakkında size konuşan birinin Yarın C kişisini anlatacağı B kişisi sizsinizdir. Bir diğer maddemiz kendinizi kullandırmayın. Mesela oda arkadaşlarımdan biri benden sürekli kremimi, kıyafetlerimi vesaire istiyordu. Ama sürekli her gün bildiğiniz. Alacağım ama dışarı çıktığım zaman unutuyorum vesaire diyordu. Bir defa ister verirsin, gerçekten yoktur. İki defa ister verirsin, belki gerçekten yoktur. Ama sürekli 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 istemek bir insanı kullanmaktır ve kendinizi kullandırmaya devam ederseniz sürekli sizi kullanacaklardır. Yurtta oda değiştirmiştim ve oda değiştirdiğim ilk gün yeni odamdaki oda arkadaşım, daha kızı tanımıyorum etmiyorum, ismini bile bilmiyorum, benden para istemişti. Dışarı çıkacağım, şu an nakitim yok demişti. Ve aynı odada yakın arkadaşıyla birlikte kalıyordu. Yurtta tanıdığı bir sürü insan vardı. Ama benden istemişti. O dönem kardeşim de benimle birlikte yurtta kalıyordu ve bende de nakit para olmadığını, kardeşimden istediğimi vesaire söylemiştim. O şekilde vermemiştim. Henüz bir insanı tanımadan ona borç veriyorsan o paranın tamamen gittiğini göze almalısın. Çünkü tanımıyorsun. Belki verir, belki de vermez. Bu konuyla ilgili son bir örnek vereceğim. Odaya taşındığım ilk gün benden borç para isteyen kız vardı ya. Aylar sonra bunlara bilgisayardan yapmaları gereken bir ödev verilmiş, tamam mı? Kız benden laptopumu istemişti. Ben de herhalde birkaç saat sürecek ya da bir gün sürecek bir ödevdir diye düşünmüştüm. Ödev hakkında hiçbir bilgim olmadığı için. Ve o esnada sanırım yurttan çıkacaktım ya da ders mi çalışıyordum ama bir şey olmuştu ve bilgisayarı zaten veremeyecek bir durumdaydım. O yüzden vermemiştim. Ondan sonrasında erkek arkadaşımla konuştuk ve erkek arkadaşım da o bölüm mezunu. Hatta onların bir üst sınıfıydı. Ve erkek arkadaşımla konuştuğum zaman bana dedi ki o ödev günlerce süren bir ödevmiş. Bunun için bilgisayara bir sürü programlar kuruluyormuş. O programların takip edilmesi gerekiyormuş. Yani kısacası haftalarca benden bilgisayarımı alacaklar. Bir sürü bilgisayarıma programlar indirecekler. Ve gün içerisinde saatlerce bilgisayarım onlarda kalacak. İnanabiliyor musunuz? Bir insandan böyle bir şey için bilgisayarını istiyorsunuz. Yani gerçekten inanılmaz. Neyse, ben bunu duyduktan <laughs> sonra tabii ki bilgisayarımı asla vermeyeceğimi anladım. Ama sorun şuydu ki o dönemde hayır demeyi bilmiyordum maalesef. Hayır demeyi bilmediğim için sürekli şu an dışarı çıkıyorum, İşte şu an ödev yapacağım, İşte birazdan ben kullanacağım vesaire diyerek oyalamak mı diyeyim, erteledim vermeyi diyeyim. Bu arada gerçekten ders çalışıyordum ve gerçekten bilgisayardan ders çalışıyordum. Sonrasında başka bir arkadaşlarımdan bilgisayar almışlardı. Günler boyunca saatlerce o bilgisayarda bir şeyler yapıyorlardı. Yani bilgisayar zaten telefondan sonraki insanın bence en özel eşyasıdır. Bu arada belki bilgisayarları yoktur, o yüzden senden istemek zorundadırlar, seni yakın görmüşlerdir vesaire diyecek kişiler için söylüyorum. Onlarla yakın falan değildik. Sadece oda arkadaşıydık, o kadar. Bu konuya bu sefer gerçekten son örneği vereceğim. Başka bir arkadaşımın bir gün telefonu bozuldu. Ailesini, erkek arkadaşını vesaire aramak için oda arkadaşından telefonu istemiş ve oda arkadaşı demiş ki kusura bakma, telefon benim için özel bir eşya ve sana veremem. Arkadaşımın bu olayı bana anlatması benim için uyanış gibi bir şey olmuştu. Çünkü aslında kendi içimde düşündüğüm şey de zaten buydu.
Bilgisayarın özel bir eşya olduğunu düşünüyordum. Ve ben de benden bilgisayarımı istedikleri zaman aynı cevabı verseydim ilk günden olayı kapatmış olurdum. Belki onu söylemek benim için başta zor gelecekti. Bunu söylediğim için kendimi kötü hissedecektim. Ama en azından o olay benim için kapanmış olacaktı ve sürekli aklımın gerisinde acaba benden bilgisayarımı isterler mi? Acaba şimdi odaya gitmesem mi gibi rahatsızlıklar olmayacaktı. Her neyse, birisi sizden özel bir eşyanızı isterse siz de kusura bakma özel veremem diyebilirsiniz. Alınacaksa alınsın. Vermek istemiyor olabilirsiniz. Hayır demek ve hayır cevabını duymak aslında dünyanın en normal şeyi. Sadece buna alışık değiliz maalesef. Şimdi biraz dersler hakkında konuşalım. Yine Mersin Üniversitesi'ndeyken bir İngilizce öğretmenim vardı ve bir gün derste bize demişti ki asla yapamadığınız bir şey var mı? Herkes işte ben İngilizce yapamıyorum, ben matematiği yapamıyorum demişti. Tabii ki hoca bunu dersler anlamında sormamıştı sadece. Genel olarak sormuştu. Şu an ders dışı verilen cevapları <laughs> hatırlamadığım için başka bir örnek veremeyeceğim. Hoca cevapları duyduktan sonra demişti ki peki bu şeyi yapabilmek için gerçekten çaba harcadın mı? Bu benim için o zamanlar matematik dersiydi ve ben matematik dersini asla yapamıyordum. Diyordum ki ben matematiği asla veremem. Nasıl vereceğim? Çünkü matematik bilgim gerçekten sıfır falandı. Sonrasında matematik dersini tamamen kendim çalışarak vermiştim. Okul bittikten sonra yurda gidiyordum. Yurda gittikten sonra çalışma odasına gidiyordum. Ve çalışma odasında saatlerce videolar izliyordum. Ders çalışıyordum. Hocanın verdiği örnek soruları çözüyordum vesaire. Sonrasında sınava girdim ve sanırım büte bile kalmadan matematiği vermiştim. Hadi matematiği bir şekilde zaten yapabilirdim diyelim, tamam mı? Çukurova Üniversitesi'nde 3 dönem boyunca aldığım bir ders vardı. O kadar o kadar zor bir dersti ki bunu size anlatabilmem gerçekten mümkün değil. Fransızca sınavına sıfır Fransızca bilerek girsem, o dersin sınavına çalıştıktan sonra girdiğimde aldığım puandan daha yüksek bir puan alırım. Sanırım doğru söyleyebildim. Emin değilim. O derse girdiğim ilk gün dedim ki ben bu dersten kalacağım. Benim okulum uzayacak ve ben bu dersi veremediğim için bu okuldan mezun olamayacağım. Ve gerçekten son <laughs> seneye kadar o dersi veremedim. Ama derse giriyordum. Hiçbir şey anlamamış <laughs> olarak dersten çıkıyordum. Son sene hoca değişti ve bence hocanın da etkisiyle ama derse gerçekten çalışarak, tamamen kendi çalışmamla gerçekten anladım ve dedim ki bu ders aslında çok kolaymış. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. O dersin bütüne bile kalmadım. O dersten geçtim ve o ders benim ortalamamı yükseltti. Yani buna hala inanamıyorum. <laughs> O kadar şok oldum ki. Bu arada ilk 2 sene de o derse çaba göstermeye çalışmıştım. Ama sonuna kadar yüklenmemiştim kendime açıkçası. Sadece derse gidiyordum. Hocanın anlatışından hiçbir şey anlamadığımı fark ediyordum. Dersten çıkıyordum. Eve geliyordum ve çalışmıyordum. Sanırım çalışmamıştım. Sadece derse gidiyordum ve dersi dinliyordum. Hatta bazen derse gitmenin beni hiçbir şekilde etkilemediğini, bana hiçbir şekilde bir şey öğretmediğini fark edince gitme isteğim de azalıyordu. Bu yüzden gitmediğim dersleri de olmuştu sanırım. Ama son sene tüm derslere gittim. Kendi notumu tuttum. Hocanın anlattığı her şeyi yazdım. Ve özellikle sınavdan bir hafta önce öyle bir çalıştım ki hocanın ek puan vermesine vesaire gerek kalmadan ortalamamı da yükselterek o dersi verdim. O dersten kurtuldum ve o ders hayatımdan defolup gitti. <laughs> Gerçekten çok mutluyum. Kısadan ise hiçbir ders için çok zor yapamıyorum demeyin.
Eğer diyorsanız benim bu dersimi hatırlayın ve deyin ki Almila o dersten geçtiyse ben de bu dersten <laughs> geçebilirim. Yeter ki gerçekten çabalayın. Günün sonunda içiniz rahat bir şekilde evet ben gerçekten çabaladım, gerçekten elimden gelenin en iyisi buydu diyebiliyorsanız zaten elinizden gelenin en iyisini yapmışsınızdır. Özellikle ilk sene dersler daha kolay olduğu için işte matematik, tarih, Türk dili gibi dersleri ilk sene gördüğünüz için, onun dışında bölümünüzdeki en temel dersleri diyeyim ilk sene aldığınız için ilk sene not ortalamanızı yüksek tutmaya çalışın. Ayrıca yatay geçiş tarzı şeyler düşünüyorsanız ortalamanızın yüksek olmasına ihtiyacınız var. O yüzden ilk sene ortalamanızı mümkün olduğu kadar yüksek tutmaya çalışın. Unutmayın, sosyal hayat ve akademik hayat aynı anda yürütülebilir. İkisi arasındaki dengeyi bir defa kurduktan sonra gerisini getirmeniz kolay olacaktır. Mesela çok değil, düzenli çalışın. Yurda gittiğiniz zaman ya da eve gittiğiniz zaman sadece o gün işlenen derslerin tekrarını dahi yapsanız sınav haftalarında olan yükünüzü hafifletecektir. Bu konuda size küçük bir taktik vereceğim. Ben okula hep aynı defteri götürürdüm. Bütün derslerin notlarını oraya yazardım. Sonrasında eve gelirdim ve o defteri temize çekerdim. Bu sayede hem temize çekerken tekrar yapmış olurdum, hem okula giderken hangi ders vardı, bugün hangi defteri götürmeliydim vesaire gibi bir karmaşıklık yaşamıyordum. Hem okula sadece bir tane defter götürüyordum. Öyle elimde 2-3 tane defter tutmama gerek kalmıyordu. Hem de tüm derslerin notları dağınık bir şekilde de olsa tek bir defterin içinde de bulunuyordu. Özellikle ön lisans okuyorsanız, zorunlu stajınız varsa stajı ilk sene yapın ve kurtulun. Ben ilk yaz tatilinde yapıp kurtulmuştum. Sonraki sene arkadaşlarım nasıl staj yapacağız, nasıl stajyeri bulacağız vesaire diye dertlenirken ben ve staj yapan diğer arkadaşlarım çok rahattık. Ayrıca staj yapmak benim hocalarla iletişimime, ders notlarıma, derse katılımıma kadar akademik hayatımı etkilemişti. Hatta staj sınavını yapan hoca bana stajı en verimli geçiren öğrencilerimdensin demişti. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Ben staj yapmadan önce stajın çok gereksiz olduğunu, tamamen bir işkence yöntemi olduğunu düşünüyordum. Ama stajımı iyi ve ilgili bir firmada yaptığım için bu konudaki düşüncelerim değişmişti. Bu arada stajınızı yapacağınız yer tamamen şans. Benim aksime stajını çok kötü geçiren arkadaşlarım da olmuştu. Hatta bir tanesinin staj yaptığı yerdeki kişiler o kadar kötüydü ki bir evrakı gibi bir şeyi eksikti ve hocaya hocam lütfen beni onlarla tekrar muhatap etmeyin, iyi ayrılmadım vesaire demişti. Yani ben stajımı iyi geçirdim, şanslıydım ama herkes o kadar şanslı olmayabilir maalesef. Umarım stajınızı ilk sene yapıp kurtulursunuz. Umarım iyi bir yerde yaparsınız ve umarım akademik alanda faydası olur. Bir diğer maddemiz, arka sıralarda oturmayın. Mümkünse en ön sırada, mümkün değilse en öne en yakın sıralarda oturun. Hem hocaların gözleri size aşina oluyor. Ders başlamadan önce vesaire sizinle genelde ufak tefek de olsa muhabbet ediyorlar. Hem daha kolay not tutabiliyorsunuz, tahtayı daha net görebiliyorsunuz. Fotoğraf, video, ses kaydı çekmenize eğer izin veriliyorsa daha kolay çekebiliyorsunuz. Ben üniversite hayatım boyunca ya en ön sırada oturdum ya da mümkün olan en ön sıralarda. Bu yüzden hocalarım bana göz aşinalığı oluyordu ve yanlarına gidip bir şey sorduğumda arka sırada oturanlara nazaran bana daha ilgili davranıyorlardı.
Ayrıca az önce de söylemiştim ama devam zorunluluğumun olmadığı derslere bile mutlaka katılıyordum. Kendi notumu kendim tutuyordum. Derste sadece dersi dinliyordum. Başka hiçbir şeyle uğraşmıyordum. Bu yüzden sadece dersi derste dinlemeyle bile sınav zamanı çok çalışmasam da notlarım genelde yüksek oluyordu. Nitekim yüksek diyeyim. Kendi notunuzu kendiniz tutun. Birinden alırıma güvenmeyin. Sınav zamanı sınıf grubunda not dilenenlerden olmayın. Bu konuda gerçekten saatlerce konuşabilirim ama çok konuşmak istemiyorum. Bizim sınıf grubunda not isteyip de kimse not atmadığı için grupta kendi kendine bireysel olarak kavga eden ve birileriyle kavga ettiğini düşünen o kadar çok kişi olmuştu ki. Ben bir önceki gün uyuyacağım saati bile o ders saatine göre belirliyorsam, ertesi gün sabahın köründen uyanıp hazırlanıp o otobüs çilesini çekiyorsam, sonrasında okula gelip aslında her öğrencinin yapması gerektiği gibi o derse zamanımı ayırıyorsam, saatlerce o derste bulunup o sırada oturup orada not alıyorsam, sınav haftası birinin bana not atar mısınız demesiyle kimseye not atmam. Kendi arkadaşlarıma sürekli devamsızlık yapan kişiler değillerse not veriyordum tabii ki. Onlar da gelmediğim haftalarda bana not veriyorlardı. Ya da mesela biriyle çok samimi değilimdir ama normalde derse gelen biridir. İşte önceki hafta gelmemiştir, bir durum vardır vesaire. Öyle durumlarda da veririm. Ama öyle tüm sene boyunca gelmeyip sonra keyfine göre not isteyen kimseye not vermeyin. Bu arada hazır not tutmaktan bahsetmişken size burada küçük bir arkadaş edinme taktiği vereyim. Mesela diyelim ki okulun ikinci haftasındasınız ve okulun ilk haftası görmediğiniz biri geldi ve onunla tanıştınız. Diyelim ki selamlaştınız vesaire. İstersen geçen haftanın notunu verebilirim, ben not tutmuştum vesaire diyerek onunla arkadaş olabilirsiniz. Tabii ki bunu kendinizi kullandırmadan ve mümkünse bir defalık yapmanızdan bahsediyorum. Öyle sürekli her gelmediği derste "Almila sen zaten her derse gidiyorsun, bana not versene" diyen ve sizi kullanmaya çalışan korkunç insanlardan kesinlikle ama kesinlikle uzak durun. Mesela bizim matematik öğretmenimiz her hafta ödev veriyordu ve 10 hafta ve üzeri yapan kişilere sınava ek puan vereceğini söylemişti. Bir gün sınıf grubunda birileri konuşuyorlardı. Birisi birine dedi ki sen ödevi yapmış gibi duruyorsun, bize de göndersene. O da dedi ki gönderemem. Ve ben şok oldum. İlk başta şaka yaptığını <laughs> düşündüm. Sonra dedi ki çözmek isteyen olursa birlikte uğraşabiliriz. O mesajı hala unutamıyorum. Ciddi anlamda hayır demiş. Çok özgüvenli bir hareket. Çünkü herkes kolay kolay hayır diyemez. Arkadaşlık konusunda küçük bir şey daha söyleyeceğim. İlk tanıştığınızda size uygun olmadığını düşündüğünüz kişi genelde gerçekten size uygun bir insan değildir. Hislerinize güvenin ve yine arkadaş olun ama sadece arkadaş olun. En yakın arkadaş ya da tek arkadaşım moduna girmeyin o kişiyle. Bir diğer maddemiz, ilk sene yeni tanıştığınız insanlarla eve asla ama asla çıkmayın. Bence çıkmayın. Yurt hayatı boyunca herkes en az bir defa acaba eve çıksam mı diye düşünür. Ancak özellikle ilk seneden bahsediyorum. O kadar kısa bir süre tanıdığınız insan gerçekten tanıdığınız insan olmayabilir. Birincisi, insanlar yurtta kalırken ve evde kalırken tamamen farklı kişiliklere bürünebiliyorlar. İkincisi, karşınızdaki insan kira, elektrik gibi ödemeleri geciktirebilir, ödemeyebilir, şu an bende o kadar para yok vesaire diyebilir. O sorumluluğu vesaire tamamen sizin üstlenmeniz gerekebilir.
Yurt hayatı zor ama unutmayın ki ev hayatı daha zor. Mesela Mersin Üniversitesi'ndeki ikinci senemde birileri arkadaşlarıyla birlikte ilk senelerinde eve çıktılar, tamam mı? Aradan sanırım 2 ya da 3 hafta geçti ve bir baktık ki eşyalarını yurda geri taşıyorlar. Anlaşamamışlar ve yollarını ayırmaya, yani yurda dönmeye karar vermişler. Şimdi en sevdiğim maddelere geliyoruz. Arkadaş edinebilmek için, CV'nizi yazabilmek için okuldaki, yurttaki etkinliklere mümkünse katılın. Mesela ben Mersin Üniversitesi'ndeyken orada yapılan iki etkinliğe katılmıştım. Birinde katılım sertifikası vermişlerdi. Diğerini Mersin Emniyet Müdürlüğü düzenliyordu ve kupa bardak dağıtmışlardı. Çukurova Üniversitesi'nde katıldığım etkinliklerde ise genelde günü kurtaracak arkadaşlar edinmiştim. Ve bu da arkadaş edinme konusundaki özgüvenimi artırmıştı. Bana daha rahat arkadaş edinme konusunda fayda sağlamıştı. Ek olarak Mersin Üniversitesi'nde okurken yurtta kalıyordum. Yurtta Halk Eğitim Merkezi'nde açılacak kurslar için başvuru formları dağıtmışlardı ve ben açılacak tüm kurslara katılmıştım. Tabii kaydolduğum tüm kurslar aynı zamanda bana uygun olduğunu düşündüğüm kurslardı. Yani kendimden çok alakasız, asla ilgimi çekmeyen kurslara kaydolmamıştım. Kurslar açıldığı zaman Halk Eğitim Merkezi'ndeki hocalar eğitim vermek için yurda geliyorlardı ve eğitimin sonunda sertifika veriyorlardı. Benim İngilizce A1, İngilizce A2, ilk yardım ve işaret dili sertifikalarım olmuştu bu sayede. Ben zaten üniversiteye başlamadan önce işaret dili biliyordum ama belgem yoktu. Bu sayede belgemi de almış oldum. Bir diğer maddemiz ise hobi edinin. Özellikle bir konuda iyi olduğunuz zaman bu sizin özgüveninizi çok artırıyor. Hani az önce demiştim ya, işaret dili zaten biliyordum diye. Biliyor olduğum için hocayla diğerlerine nazaran daha çok sohbetimiz vardı. Mesela her derste hoca örnek cümleler veriyordu ve o örnek cümleleri işaret diline çevirmemizi istiyordu. Beni her kaldırdığında düzenli olarak bana şey diyordu: Almila yavaş yap, tamam mı? Bu cümle bile hoca beni her kaldırdığında söylediği için benim özgüvenimi etkilemişti. Özellikle ilk ay çok harcama yapmayın. Çünkü ekstra masraflarınız mutlaka çıkacak. Her zaman kenarda kullanmadığınız bir miktar paranız olsun. Bunu acil durum güvencesi gibi düşünebilirsiniz. Ben üniversite hayatım boyunca bunu uygulamıştım ve faydasını görmüştüm. Mesela yurtta kaldığım dönem yurt ücreti, otobüs ücreti gibi zorunlu harcamalarımı yazmıştım. Bunları hesaplamıştım ve her ay şu kadar zorunlu harcamam olacak diye düşünerek kendimi ona göre ayarlamıştım. Evde kaldığım dönemde de ev kirası şu kadar, elektrik kirası şu kadar vesaire <laughs> vesaire deyip böyle zorunlu harcamalarımı biriktirmiştim. Ortalama bir fiyat çıkarmıştım. Daha doğrusu ortalama bir masraf bütçesi ayırmıştım ve kendimi ona göre ayarlamıştım. Şimdi sıra geldi en sevdiğim maddelere. Okuduğunuz şehri yalnız da keşfedin. Eğer üniversitenizin bulunduğu şehir ilk defa gittiğiniz, bilmediğiniz bir şehirse o şehri, o şehrin sokaklarını yalnız da gezin. Mesela ben Adana'da okurken Adanalı arkadaşlarımın bile gitmediği müzelere gitmiştim. Hem de defalarca kez. Mersin Üniversitesi'ndeki ilk senemde erkek arkadaşım sayesinde kültür merkezini keşfetmiştim. Ve ikinci senemde full yalnız gitmiştim. O kadar keyif alıyordum ki anlatamam. Mesela yurtta kitap Bir dönem olmuştu. Ama kültür merkezine gittiğim zaman saatlerce kitap okuyordum. Kampüsünüzde yalnız da vakit geçirin. Arkadaşlarınızla da vakit geçirin tabii ki ama bunları zaten arkadaşlarınızla yaparsınız diye yalnız da yapmanızı öneriyorum. Ben sırf bunun için, yani kampüste yalnız vakit geçirdiğim için termos almıştım. Sabah evden çıkmadan önce termosumu dolduruyordum. O gün canım ne istiyorsa, mesela hasta olduğum zaman kendime nane limon yapmıştım. Başka hasta olduğum bir zaman bitki çayı gibi bir şey yapmıştım. Diğer zamanlardaysa o an canım ne istiyorsa, mesela markete gidiyordum, tamam mı? İçecek olarak ne alabileceğime bakıyordum. Hani böyle paket şeklinde satılan tek içimlik içecekler oluyor ya. Onlardan alıyordum. Okula gideceğim sabah o içeceği yapıyordum. Ders sonrası kampüsteki çardaklardan birine oturuyordum. Genelde yanıma, genelde değil, her zaman ama her zaman mutlaka kendimi bile unuturum ama <laughs> yanımda kitap götürmeyi unutmam. Kitabımı alıyordum, termosumu alıyordum ve çardağa oturup rahat rahat kitabımı saatlerce orada okuyordum. Termosumdaki içeceğimi içiyordum. O kadar keyifliydi ki size anlatamam. Mesela bu durum benim tek başıma geçirdiğim zamanları normalize ve romantize etmeme neden oldu. Buna ek olarak yine tek başıma olduğum zamanlarda okulun kütüphanesine gidiyordum. Saatlerce kitapların arasında dolaşıyordum. Bu size çok saçma ve zaman kaybı gibi gelebilir ama benim hayatta en keyif aldığım şeylerden bir tanesi. Neredeyse kitap okumak kadar <laughs> zevk aldığım bir aktivite. Ve biriyle birlikte gittiğimde yalnız gittiğim zamanki kadar keyif almıyorum mesela. Sık sık fotoğraf çekin, fotoğraf çekilin, video çekin, video çekilin, arkadaşlarınızla fotoğraf çekin, yurt odanızı çekin, anı kutusu yapın, fotoğraf albümü yapın, film izleyin, dizi izleyin, yeni müzikler keşfedin. Üniversite hayatınızı romantize edin. Belki bu kelimeyi duymaktan çok sıkılmışsınızdır. Ama bir şeyi romantize etmek gerçekten ona karşı duyduğunuz, hissettiğiniz her şeyi daha güzel, daha yapılısı bir hale getiriyor. Hayattan daha çok zevk almayı sağlıyor. En azından benim için öyle. Lütfen günlük tutun. Duygularınızı, düşüncelerinizi, gün içerisinde yaptığınız şeyleri, hayallerinizi not alın. Tabii günlüğünüzü iyi bir yerde saklamayı da unutmayın. Ve lütfen bu videoyu kapattıktan sonra kendinize mektup yazın. Üniversite başladıktan sonraki kendinize olabilir. Üniversite başladıktan sonra eğer zorlanacağınızı düşünüyorsanız o zamanki kendinizi teskin edici bir mektup olabilir. Üniversite sonundaki kendinize olabilir. Mutsuzken oku başlıklı bir mektup olabilir. Ama en önemlisi de üniversite bittikten sonra da okuyabileceğiniz bir mektup yazmış olmanız. Ben üniversiteye başladığım ilk sene sanırım aldığım bir notu gördüm ve onu gördüğüm zaman o kadar şaşırdım ki. Çünkü öyle bir şey yazdığımı bile hatırlamıyordum. Ve üniversiteye başladığım ilk zamanki Almila'yla şu anki Almila'nın asla aynı olmadığını fark ettim. Kendimi çok değiştirdiğimi, çok geliştirdiğimi, çok farklı bir insana evrildiğimi ve şu an hayalimdeki insana daha yakın bir Almila olduğumu fark ettim. O yüzden siz de kendiniz için lütfen mektup tutun. Kendinizi olmak istediğiniz insana evirebilecek yollar tercih edin. Umarım hepinizin üniversite hayatı çok ama çok güzel geçer. Tahmin edemeyeceğiniz kadar güzel anılar yaşarsınız. Umarım umduğunuzdan çok daha güzel arkadaşlıklar, dostluklar edinirsiniz ve üniversite hayatı sizin için hayatınızın en güzel 4 yılından biri olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.